Merhabalar, ben Kadir Kasım. Bu haftaki videomuzda Node.js ile email gönderiminden bahsetmeye çalışacağım. Yani nodemailer paketini en basit haliyle nasıl kullanabiliyoruz, bunu görmüş olacağız. Bunun için app nokta J S isimli bir dosya oluşturdum. Kod bloğumu bu dosya altından yönetiyor olacağım. Aynı zamanda projemiz N P M projesi olacağı için de N P M init diyerek projemi başlatıyorum. Daha sonrasında ise N P M install nodemailer diyerek de paketimi projeme dahil ettim. Şöyle hemen kurulum tamamlandı. Konsolumu kapatıyorum. İlk olarak projeme nodemailer paketini bir dahil edeyim. Şöyle nodemailer ismini veriyorum değişkenime. Daha sonra require ile de nodemailer diyerek paketimi aldım. Hemen arkasından artık nodemailer'ımızı başlatacağız. Daha sonrasında mail özelliklerimizi tamamlayacağız. En sonunda da mail gönderimini sağlayacağız. Yani üç aşamada kodlarımızı geliştirmiş olacağız. Şöyle ilk olarak transporter isimli bir değişken oluşturuyorum. Daha sonra bu kurucu fonksiyon içerisinde servis bilgilerini, özelliklerini tutuyor olacak. Şöyle geldim, nodemailer dedikten sonra da create transport diyerek de bunu başlatabiliyorum. İçerisine nesnemi tanımlıyorum. Daha sonra burada servis deyip hangi servisi kullanacaksam onu belirtiyorum. Gmail'i kullanabiliriz. Daha sonra Gmail'e ait giriş bilgilerini belirtmek için de auth isimli özelliğimi tanımlayacağım. Yine içerisine bir nesne veriyorum. İlk olarak user'ımı tanımlayacağım. Şöyle Kadir YouTube Gmail hesabımı verebilirim. Daha sonrasında ise parolamızı oluşturacağız. Burada istiyorsanız doğrudan kendi parolanızı yazabilirsiniz veyahut benim gibi my account nokta google nokta com üzerine girip iki adımlı doğrulamayı aktif edip daha sonra uygulama şifreleri altından da şifre oluşturabilirsiniz. Posta göndereceğimiz için postayı seçiyorum. Hangi bilgisayar üzerinde çalışıyorsanız da onu belirteceksiniz burada. Daha sonrasında ise bu doğrudan bir şifre oluşturacak ve bu şifre üzerinden işlemlerinizi tamamlayabileceğiz. Şöyle şifremi geldim, kopyalayıp yapıştırdım. Daha sonra geliyorum artık mailimizin ikinci aşamasına, yani mail özelliklerini tanımladığımız kısma. Şöyle mail option isimli bir değişken oluşturacağım. İçerisine bir nesne tanımlıyorum. Burada ilk olarak from diyerek gönderici bilgisini belirteceğiz. Şöyle Kadir YouTube hesabımı veriyorum. Daha sonrasında ise to diyerek kime göndereceksek bunu belirtiyoruz. Şöyle bir diğer hesabımı veriyorum. Subject diyerek mailimizin konusunu belirtebiliyoruz. Ne diyelim? Nodemailer testing diyorum ya da test diyelim sadece. Daha sonrasında ise burada isterseniz text diyerek düz bir metin gönderebilirsiniz. Burada H T M L göndermek istiyorsanız da H T M L olarak tanımlayıp H T M L içerik belirtebilirsiniz. Şöyle gelelim. H bir tagleri altında test İçerik diyorum. Daha sonra H bir etiketimi kapatıyorum. Bu şekilde tanımlamamızı yaptık. Artık mail gönderimine geçebiliriz. Transporter değişkenimiz altında send mail metodunu çağıracağım. Ve bu metot altında da tanımladığım ilk parametrede mail options isimli değişkenimi veriyorum. Yani mailimin özelliklerini. İkinci parametrede ise bir callback fonksiyonla gönderim işleminde hata olursa veya başarılı bir şekilde olursa gelen değerlerimi yakalıyorum. İlk parametrede hatamı yakalıyorum. İkinci parametrede ise geriye dönen datayı yakalamış oluyorum. Eğer bir hata alırsak da bunu konsolumuza yazdırabiliriz. Şöyle hatamızı doğrudan yazdıralım. Eğer herhangi bir hatamız yoksa da konsola ne diyelim, mail gönderildi diyelim. Bu şekilde kodlarımı kaydettim. Geliyorum, projemi başlatacağım. Şöyle node diyorum ve app dosyamı çağırıyorum. Mail gönderildi şeklinde çıktığımızı aldık. Şöyle hemen mailimi açıyorum. Kadir YouTube hesabından nodemailer test olarak Kadir Kasım olarak belirttiğim adrese test içerik olarak H bir etiketi içerisinde mailim gelmiş oldu. Bu videoluk göstereceklerim bu kadardı. Haftaya görüşünceye kadar herkese keyifli çalışmalar.